Herkese selam. Bugünkü dersimizde 3 tane kolay şekilde matris oluşturmamızı sağlayan temel yapılar var. Şimdi bunlar aslında böyle lineer cebir dersi daha önce alan varsa okuduğu bölümde falan bunlara biraz daha aşinadır diyebiliriz. Almadıysanız da herhangi bir problem yok. Evet, bunlardan birisi np.ones diye bir metot. Zeros'tan başlıyorum. Np zeros. Evet, np zeros içerisinde ben 5 yazdığımda bakın 5 tane eleman olan bir sıfır matris değil aslında sıfır vektör oluşturdum. Np.zeros deyip ben burada 4'e 4 dersem ne yapar? Hata verir. Diyor ki böyle bir şey yok diyor. Ne var? Şu var. Aslında bu shape 4'e 4. Bakın 4'e 4 sıfırlardan oluşan karşıma bir matris çıktı. Bu bir sıfır matris. Bunu kare oluşturmak zorunda değilim. 5'e 4, 6'ya 4 gibi de oluşturabilirim. Bakın 6'ya 4 bir sıfır matris karşıma çıktı. Aynı şekilde np.ones diyerek de bir birim matris oluşturabiliyorum. Mesela buraya yine 7 dediğimde 7 elemanlı bir vektör oluşturuldu. Np.ones deyip buraya shape parametresini, shape like shape parametresini girdiğim zaman shape parametresi mesela 3'e 4 bir birim matris oluşturabilirim. Peki istediğim sayıda bir matris oluşturmak, yani istediğim sayılardan oluşan ve istediğim şekle sahip olan bir matris oluşturmak için ne yapıyorum? Böyle bir durumda da np.fill metodunu kullanabilirim. Ne ile full yapmak istiyorum? Fill value'ymuş buradaki değer. Mesela 19 değeriyle kaça kaç bir matris yapmak istiyorum? Mesela 4'e 4 bir matris yapmak istiyorum gibi. Shape eşittir 4'e 4 dedim. Evet, burada shape diye bir değer olmadığını söyledi. Şimdi bakalım, hemen sırasını kaçırdık. Şunu şöyle yapayım. Evet, bu sefer yine bende hata verdi. Şimdi şöyle yapalım o zaman, bakalım. Çünkü parametreyi unuttum büyük ihtimal. Benim burada neymiş kullanacağım değerler, kullanabileceğim değerler? Bir shape, önce shape'i gir diyor, sonra fill value'yu gir. Tamam, o zaman öyle yapalım. 4'e 4 dedim, virgül 19 dedim. Evet, 4'e 4'lük bir değer oluşturdu. Burada karşıma çıktı. Şimdi ve 19'lardan oluşuyor. Bu şekilde istediğim sayılardan oluşan 3 tane farklı matris yapma aracı elde ettim. Bunlar zaman zaman kullanılıyor hayatımızda. Mesela boş bir tuval tarzı bir şey oluşturmak istiyorsunuz değil mi? Önce sıfırlardan oluşturuyorsunuz. Oradaki duruma göre mesela birler ekliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Bu tarz durumlarda sık sık kullanılan bir yapıdır bu üç metot. Bu üç metodu bilmek gerekiyor. Evet, bu kadar dersimiz. Bir sonraki ders görüşmek üzere.